Euro bugün yine 30 liranın üzerine çıktı ve yine orada kalıcı olamadı. Geçtiğimiz haftada aynı şeyi görmüştük. Yazın başında da görmüştük. Yaz başında 30 liranın üzerine çıkmıştı. Son dolar karşısında gerileyince 29 liralar, hatta 29 liranın altına inmişti. Geçtiğimiz hafta yine aynısı yaşandı ve bugün bir kez daha 30 liranın üzerine çıktı. Ama şu anda 29 lira 90 kuruşun biraz üzerinde Türk lirası karşısında. Bunun arkasında yine bugün dolar karşısında gerilemesi var Euro'nun. Yarın Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararı var ve onun öncesinde bugün yine dolar endeksi biraz toparlandı ve dolar güçlenince euro bugün dolar karşısında %0.50'ye yakın değer kaybetti. 1.0560'a kadar düştü. Euro 30 liranın üzerine tutunamayanları oynuyor. Ama önümüzdeki günlerde belli ki euro 30 liranın üzerine çıkacak. Çünkü parite onu oraya çıkmaya zorlayacak ve orada yoluna devam edecek. Çünkü yurt içinde Türkiye'deki iki büyük problem, iki büyük makroekonomik dengesizlik. Biri enflasyon, yüksek enflasyon. İşte Mayıs ayında %70'de zirve yapması bekleniyor. Diğeri de yüksek cari açık, Türk lirası üzerinde değer kaybı baskısına yol açıyor. Dolar da 28 lira 30 kuruşa bugün yaklaştı. Dolarda bugün %0.25'e yakın değer kazanımı vardı. Bu arada kapalı çarşıda da bugün dolarımızı oradaki 1 dolara 28 lira 29 kuruştan satabiliyorduk. Dolardaki, eurodaki yükselişin asıl sebebi yurt içindeki enflasyon, yüksek enflasyon, yüksek cari açık dedik. Ama şimdi bugün önemli bir gelişme var. Cari açığı Türkiye'nin daralıyor. Bugün açıklanan veri Eylül ayı Türkiye'nin dış ticaret açığı verisi, cari açığı dış ticaret açığı belirliyor. Türkiye'nin ithalatı ile ihracatı arasındaki fark, yani buna dış ticaret açığı diyoruz. Eylül ayında bir önceki yılın, yani geçen yılın aynı ayına göre %50'ye yakın azaldı ve 5.12 milyar dolar olarak açıklandı. Gerçekten de düzenli izleyiciler hatırlayacaktır. 10 milyar dolar civarına, 8, 9, 10 milyar dolar civarında geliyordu. Şimdi işte Eylül ayında çok sert bir fren yaptı Türkiye'nin dış ticaret açığı, 5.12 milyar dolara geriledi. İthalattaki azalma ihracattaki azalmadan çok daha fazla olduğu için Türkiye'nin dış ticaret açığı azaldı. Önümüzdeki dönemde cari açığı bir miktar işte frenleyecek. Fakat enflasyon yüksek. Mayıs ayında %70'e kadar yükselmesini ciddi yatırım kuruluşları bekliyor ve biliyoruz ki bir ülkenin ticaret ortaklarıyla arasındaki enflasyon farkı kadar o ülkenin para birimi er geç, hemen olmasa da er geç, mesela seçimden sonra, yerel seçimden sonra değer kaybeder. Yani %70'lik enflasyon bir şekilde önümüzdeki aylarda muhtemelen seçimden sonra Türk lirasına maalesef yansıyacak. Maalesef diyorum. Çünkü Türk lirası değer kaybettiğinde içeride yeniden enflasyonda bir tur daha yükseliş göreceğiz.
Türk lirasını korumak için bu arada ekonomi yönetimi arka arkaya kararlar alıyor. Buna yönelik bu sabah bir karar daha gördük. Bankaları TL mevduat müşterilerin TL mevduata geçirmeye zorlayan bir karar açıkladı Merkez Bankası. Türk lirasına geçiş oranı %100'ün altında kalan bankalar, mevduat bankaları ve %85'in altında kalan katılım bankaları yabancı para cinsinden zorunlu karşılık üzerinden %6 ila %8 arasında komisyon ödeyecek. Yani bunun Türkçesi yeteri kadar müşterisini TL mevduata dönmeye ikna edemeyen bankalar ceza ödeyecekler. Bu şekilde bunu tercüme edebiliriz. Nitekim ilginçtir, tam da bu kararın açıklandığı gün beni bankam aradı. TL mevduata geçip geçmeyeceğimi sordu. Orada iyi faiz verdiklerini söyledi. %43'ü telaffuz etti ama ben dövizden dönüşümlü KKM'de kendi paramı tutuyordum ve orada kalmaya devam edeceğimi söyledim. Önümüzdeki günlerde, haftalarda sizi de bankadaki müşteri temsilciniz büyük olasılıkla arayacaktır. Bu arada Ankara kulislerinde konuşulan ilginç bir iddia. Ben iki farklı kaynaktan duydum. Bugün bunu Twitter'da da yazdım. Epey bir tepki geldi neden bunu yazdığım konusunda. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın arka arkaya faiz arttırımlarının istenen sonucu hala da ortaya çıkarmaması nedeniyle Mehmet Şimşek'e bir uyarı ilettiği Ankara kulislerinde konuşuluyor. Bunu bir kaynaktan duymuştum. Daha sonra bir başka kaynaktan da teyit ettim ve Twitter'da yazdım. Bir yorum katmadan bu bilgiyi de bu kulis bilgisini de aktarmış olayım ve altına geçelim. Altın aslında 2000 doların üzerinde yoluna devam edecek gelişmelerin etkisinde, yani savaştan bahsediyorum. Savaşta kritik gelişmeler var. Bir kere şimdi İsrail ordusu Gazze'de harekata başladı. Yani kara harekatı bir anda olmasa da İsrail tankları girdi ve harekata başladılar. Daha önemlisi İsrail, Lübnan ve Suriye'de hedefleri vurdu. İran'ın Lübnan ve Suriye'deki müttefiklerine yönelik hava harekatı düzenledi. Ve İran Dışişleri Bakanı yine bugün savaşı engellemek için son siyasi fırsatlar dedi. Yani bütün bunlar aslında dünyada endişeyi, korkuyu arttıracak gelişmeler. Yine bu yönde bir başka gelişme, İsrail Başbakanı Netanyahu ateşkes çağrılarını kesinlikle dikkate almayacaklarını da söyledi. Birleşmiş Milletler'den biliyorsunuz bir ateşkes çağrısı kararı çıkmıştı hafta sonu. Yani İsrail Gazze'deki kara harekatında kararlı gözüküyor. Ve onun da işte bir yangına, bir Orta Doğu yangınına dönüşme olasılığı var. Bu koşullarda güvenli liman talebi elbette yükselir. Önümüzdeki günlerde eğer böyle devam ederse altına, gümüşe yönelik güvenli liman talebinde artış hiç sürpriz olmayacak. Ama bugün ons altın bir miktar çok az, yani 1-2 dolar, birkaç dolar da olsa geriledi. 2000 doların üzerinde kalamadı ama eşiğinde 2000 doların 1998 dolarda. Kapalı çarşıda ise 1850 liranın eşiğine geldi. Fiziki gram altını satış fiyatımız. Fiziki gram altın sadece ons altından değil, aynı zamanda dolar TL'deki yükselişten de etkileniyor. İşte ons altın yerinde saydı diyelim ama dolar yükseldiği için kapalı çarşıda 1850 liranın eşiğine yeniden fiziki gram altın geldi. Peki ons altın neden yükselemedi?
Bu kadar endişe verici gelişmeler olduğu halde, çünkü yarın Fed'in toplantısı var. Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararını bekliyor ons altın. Eğer bu savaş olmasaydı Fed'e göre kendi yönünü tayin edecekti ons altın ve büyük olasılıkla düşecekti. Çünkü Fed uzun bir süre boyunca sıkı para politikasına devam edeceği mesajını veriyor. Yarın da büyük olasılıkla yarın akşam saat 21'de açıklanacak Türkiye saatiyle yine büyük olasılıkla bu yönde bir mesaj verecek. Daha sonra 21.30'da da Jerome Powell Fed Başkanı basın toplantısına çıkacak. O da büyük olasılıkla yine bu yönde şahin denebilecek mesajlar verecek. Ve bunun etkisiyle normalde bu savaş olmasaydı ons altında bir düşüş görecektik. Ama işte savaş ons altın ve ons gümüş için Fed'in politikasından, Fed'in Amerikan Merkez Bankası'nın vereceği mesajlardan çok daha önemli. Bu arada altın dedik, Minted'ı bir kez daha hatırlayalım. Minted düzenli izleyicilerin bildiği gibi bu kanalın sponsoru, altın sponsoru. Türkiye'deki en büyük yatırımcısı Kapalı Çarşı'nın tanınmış şirketi Nadir Metal ve kuyumculuk lisansı da var Minted'ın. Minted platformunu telefonunuza, akıllı telefonunuza indirip 7/24 altın ya da gümüş ya da kıymetli metal almanız ve dilerseniz Minted üzerinde saklamanız, dilerseniz sigortalı ve sertifikalı biçimde kendi adresinize kargolatılmasını sağlamanız mümkün. Minted üyeleri uygulama üzerinden en az 0.1 gram fiziksel altın alma ayrıcalığına sahipler. Minted hesaplarına biriken altın 1 gramı geçtiğinde, yani 1 gram ve üzeri seviyeye ulaştığında Türkiye'nin her yerine kargolatma imkanına sahipler. Bir de bu arada bir çekiliş kampanyası vardı biliyorsunuz Minted'da geçtiğimiz ay boyunca. Minted üzerinden 10 gram altın veya 750 gram gümüş alan şanslı bir izleyici yapılacak çekilişte Apple AirPods Max kulaklık kazanacaktı. Çekiliş bugün Simplier platformu üzerinden, bu e-ticaret sitelerinin kullandığı, çekilişler için kullandığı bir platform yapıldı. Ve kazanan talihli izleyicinin ismini rümuzlu biçimde videonun altında bulabilirsiniz. Yine Minted'a nasıl üye olabileceğinizi de videonun altında bulabilirsiniz. Borsa İstanbul'a geçelim. Borsa İstanbul bugün kırmızıydı. Dünkü videoda belirtmiştim. Dün konsolide olmayan bilançolar için son bildirim tarihiydi ve dün akşam 90'a yakın bilanço geldi. Bunların içinde iyi karlılığı olan şirketler vardı. Onların etkisiyle sabah saatlerinde %0.50 artı açıldı. Borsa İstanbul 7750'den başladı güne ve ilk yarım saatte biraz daha yükseldi. 7775'e kadar çıktı. Ama öğlene kadar işte hafif alıcılı, hafif satıcılı böyle ine çıka bir seyir gördük ama öğleden sonra satışlar şiddetlendi ve günü %2,5'tan fazla düşüşle 7514'ten Borsa İstanbul kapattı. Bir ara 7500'ün de altına indi. Bugünkü sert düşüşe dair farklı gerekçeler ileri sürülüyor. Bir iddiaya göre İsrail'in Gazze'deki harekatını saldırılarını şiddetlendirmesi Borsa İstanbul'daki bugünkü düşüşün sebebiydi. Bugün mesela Bloomberg'un uluslararası yayınında bu yönde bir haber vardı. Gazze savaşı nedeniyle Borsa İstanbul'daki yükselişin durduğunu söyleyen. Ama bu çok gerçek gerekçe gibi gözükmüyor.
Asıl neden, iki tane asıl neden var. Bunlardan biri beklentinin kalmamış olması. Şimdi 90'a yakın bilanço geldi dün akşam ve işte böylece beklentiler bitti. Yani bugüne kadar iyi bilanço beklentisiyle birçok hissede yükselişler görmüştük. Yani beklentiler satın alınmıştı. Her zaman borsada olduğu gibi ve bugün de gerçekleşmeler satıldı. Ortada beklenti kalmadı. Yani bilançolar bitti ve ortada beklenti kalmadı. Asıl birinci neden bu Borsa İstanbul'daki düşüşün. İkinci neden ise bugün viop vadeli işlemler tarafında, vadeli işlemler borsası tarafında sözleşmelerin son günüydü. Orada kontratlar 2 aylık olarak yapılıyor ve kontratın bugünkü son tarihiydi. Bazı yatırımcılar orada, özellikle bazı fonlar spot hisselerde pozisyon açıyor, onu vadeli tarafta dengeliyor. O ayarlar için bugün son gündü. Onun da etkisinin olduğu bugün yatırım şirketlerinin koridorlarında konuşuluyordu. Bu bana daha mantıklı bir neden gibi gözüküyor. Öğleden sonra negatif ayrışan büyük hisselere baktığımızda bugün %3'ten fazla değer yitiren büyük hacimli kağıtlar Şok, Şok Marketler, Turkcell, Tofaş, Çelebi, Vakıfbank, Koza Grubu, Vestel, Sabancı Holding. Bunlar bugün %3'ten fazla değer kaybı yaşayan hisselerdi. İşlem hacmi BIST 130 milyar lira. Yani biraz sınırlı bir işlem hacmi geçtiğimiz haftalara oranla. Yarın ne olur diye baktığımızda 7400 çok kritik bir destek artık. O kırılırsa satışlar artabilir. Yukarıda ise ilk direnç 7720'de. Kim aldı kim sattı bugün? Her gün onu da aktarıyorum. Bugün net satıcılar arasında yine Bank of America en tepedeydi. 1 milyar 70 milyon liradan fazla bugün satışı vardı nette Bank of America'nın. Ondan sonra da tacirlerin 600 milyon liradan fazla netteki satışıyla ikinci sırada yer aldığını gördük. Onların karşısında Ak Yatırım 1 milyar liradan 1 milyar 70 milyon liraya yakın, yani Bank of America'nın sattığı kadar neredeyse alım yaptı. Ondan sonra da Garanti 753 milyon liradan fazla nette alımıyla ikinci sırada yer aldı. HSBC de bu arada yabancı yatırım kuruluşu 571 milyon liradan fazla bugün alım yaptı. Ak Yatırım ne aldı? Tüpraş, Aselsan, Turkcell, Sabancı Holding, Vakıfbank aldı. Garanti, Mia Teknoloji, Tab Gıda, Odaş, Akbank, Petkim aldı. Bank of America ne sattı? Tüpraş, Petkim, Sasa, Garanti, Aselsan sattı. Tacirler ne sattı? Erdemir Ereğli, Gübre Fabrikaları, İşçe, Tekfen ve Odaş sattı. Hepinize iyi bir akşam ve iyi bir gün diliyorum. Yarın dediğim gibi çarşamba akşamı Fed özel videosunda 23, 23.30 bilemediniz 24'e doğru tekrar görüşmek üzere.